Herkese merhaba. Bugün sizi uzayın derinliklerinden alıp okyanusun derinliklerine bir yolculuğa çıkaracağız. Bu yolculukta bize eşlik edecek olan ve videonun konusu olan dünyanın en büyük denizaltısı olan Akula Typhoon sınıfı denizaltı. Ancak videoya başlamadan önce kanalıma abone olmanız ve videoyu sonuna kadar izlemeniz önemlidir. Böylece ben de bu tarz içerikler yapmaya devam edebilirim. İyi seyirler. Typhoon sınıfı denizaltı, Sovyetler Birliği tarafından inşa edilmiş devasa nükleer denizaltı sınıfıdır. Resmi adı Project 941 Akula olan bu sınıf, NATO tarafından Typhoon olarak adlandırılmıştır. Bu denizaltı sınıfı, Soğuk Savaş döneminde stratejik nükleer denizaltı taşıyıcıları olarak görev yapmak üzere tasarlanmıştır. Typhoon sınıfı denizaltılar, Sovyetler Birliği'nin Soğuk Savaş döneminde stratejik nükleer dengeyi sürdürme çabalarının bir parçası olarak üretilmiştir. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin stratejik deniz tabanlı nükleer füze sistemleriyle başa çıkma amacını taşıyan bu denizaltılar, NATO ülkeleri, özellikle de ABD ile olan stratejik dengenin bir unsuru olarak tasarlanmıştır. Bu devasa gemilerin tasarlanması, inşa edilmesi ve bakımıyla ilgili büyük maliyetler ülkenin kaynaklarını zorladı. Bu mali sıkıntı daha geniş Sovyet ekonomisi üzerinde dalgalı etkiler yarattı ve SSCB'nin nihai olarak dağılmasında rol oynayan ekonomik zorluklara katkıda bulundu. NATO rapor isminin kaynağı belirsizliğini koruyor, ancak bunun Komünist Parti Genel Sekreteri Leonid Brejnev'in 1974'te yeni bir türü tanımlarken yaptığı konuşmada tayfun kelimesini kullanmasıyla ilgili olduğu iddia ediliyor. Amerika Birleşik Devletleri donanmasının yeni Ohio sınıfı denizaltısına tepki olarak nükleer balistik füze denizaltısı. Typhoon sınıfı, Proje 941 kapsamında köpek balığı anlamına gelen Sovyet Akula sınıfı olarak geliştirildi. Typhoon sınıfı balistik füze denizaltıları, Soğuk Savaş askeri gücünün sembolik sembolleri olarak duruyor ve kendi dönemlerinde çok az denizaltının eşleşebileceği silinmez bir iz bırakıyor. Bu devasa Typhoon sınıfı denizaltılar yalnızca teknolojik harikaları temsil etmekle kalmadı. Aynı zamanda Soğuk Savaş döneminde deniz savaşlarında stratejik bir değişimi de somutlaştırdı. Muazzam boyutları ve gelişmiş füze sistemleri, Sovyet deniz gücünün gelişiminde dikkate değer bir kilometre taşı oldu. Sonuç olarak denizcilik nüfuzunda yeni bir çağ başlattılar ve SSCB'nin küresel sahnede zorlu bir deniz gücü olarak konumunu güçlendirdiler. Ancak Typhoon sınıfı denizaltıların üretiminde Amerika'ya karşılık verme düşüncesi yanında Sovyetler Birliği'nin genel stratejik hedefleri ve dünya çapındaki stratejik dengeyi sürdürme amacı da önemli rol oynamıştır.
Soğuk Savaş döneminde dünya genelinde stratejik nükleer denge, büyük güçler arasında bir çeşit dengeleme politikası olarak önem kazanmıştır. Bu çerçevede Typhoon sınıfı denizaltılar, stratejik dengenin bir unsuru olarak, Sovyetler Birliği'nin savunma stratejisinin bir parçası olarak geliştirilmiştir. Bu denizaltının özelliklerine gelirsek, geniş, düz dış kasası yenilikçi bir tasarımı gizliyordu. Typhoon'da tek bir basınçlı gövde yerine birkaç tane vardı. Yanlarda iki paralel gövde vardı. Bunların üzerinde devasa yelkenin altından çıkıntı yapan, komuta merkezini içeren üçüncü bir gövde vardı ve pruvada torpido odası olan dördüncü bir gövde vardı. Paralel gövdeler arasındaki ön bölümde 20 füze tüpü vardı. Bunların hepsi birbirine sıkı bir şekilde desteklendi ve ekstra güç için tasarıma titanyum dahil edildi. Kıç kısmında bulunan iki adet OKE 650 basınçlı su nükleer reaktörüyle çalıştırılan Typhoon, 160'lık bir toplam taşıyordu ve erzak için limana dönmeye ve mürettebatı döndürmeye ihtiyaç duymadan önce 120 günden fazla denizde kalabiliyordu. Her bir Typhoon, yaklaşık 175 metreye kadar uzanan devasa gövdeleriyle su altındaki krallıklarını kurmuştu. Bu dev denizaltılar, 23 metreye kadar genişlikleri ve 48 bin ton civarındaki sualtı deplasmanlarıyla sadece boyutlarıyla değil, aynı zamanda teknik özellikleriyle de öne çıkıyordu. Nükleer enerjiyle çalışan reaktörleri, derin maviliklerde uzun süreli görevler için enerji sağlıyordu. Typhoon sınıfı denizaltılar, genellikle 400 metreye kadar dalabilen yetenekleriyle su altındaki gizemli dünyanın derinliklerine inebiliyorlardı. Mürettebatları her bir Typhoon'un kalbinde bulunan cesur denizcilerdi. 150 ila 160 mürettebat üyesi, bu dev denizaltıları stratejik nükleer füzelerle donatılmış birer güç merkezi haline getiriyordu. Her biri su altındaki sessizliğin içinde dünya denizlerinin stratejik önemine hükmediyordu. Typhoon sınıfı denizaltılar, stratejik nükleer füzeleri taşıma kabiliyetleriyle biliniyordu. İki farklı füze taşıma bölmesi, dünya genelinde stratejik dengenin bir parçası olmalarını sağlıyordu. R-39 Rif nükleer füzeleri, bu dev makinelerin ana silahlarıydı. Uzun menzilleri ve yüksek patlayıcı kapasiteleriyle düşmanlarına karşı caydırıcı bir güç oluşturuyordu. Hızlı ve manevra kabiliyetine sahip olan Typhoon sınıfı denizaltılar su altında yüksek hızlara ulaşabiliyor ve uzun süreli görevler için geniş bir menzile sahipti. Ancak sadece güçleriyle değil, aynı zamanda güvenlik ve gizlilik özellikleriyle de öne çıkıyorlardı.
Uzun gövdeleri su altında kararlılık sağlarken düşük ses profilleri düşman keşif ve tespitine karşı etkili bir koruma sunuyordu, caydırıcı bir güç oluşturuyordu. Gemideki insan sayısına rağmen Typhoon, geniş salonları, ahşap laminatları ve hatta yüzme havuzuyla son derece konforluydu. Ancak yelken geri çekilebilir direkler ve donanımlarla o kadar doludur ki dışarıda köprüye yer kalmaz. Bu dev canavarlar stratejik nükleer füzeleri taşıma kabiliyetleriyle dünyanın en kritik anlarında görev yapmak üzere tasarlanmıştı. Denizaltıların içinde barındırdığı stratejik nükleer füzeler, uzun menzilleri ve yüksek patlayıcı kapasiteleriyle düşmanlarına karşı korkunç bir güç sunuyordu. Özellikle R-39 Rif adlı nükleer füzeler bu dev makinelerin ana silahlarıydı. Çok sayıda hedefe karşı etkili saldırılar düzenleyebilme yetenekleri Typhoon sınıfı denizaltıları Soğuk Savaş'ın stratejik denge oyununda önemli bir oyuncu haline getiriyordu. Bu denizaltılar iki farklı füze taşıma bölmesine sahipti. Bu özel bölmeler stratejik nükleer füzeleri güvenli bir şekilde saklamak ve gerektiğinde ateşlemek için dizayn edilmişti. Denizaltılar her an hazır bir durumda dünya denizlerinin derinliklerinde geziniyordu. Ancak sadece saldırı değil, aynı zamanda savunma da bu dev canavarların yetenekleri arasındaydı. Torpidolar gibi konvansiyonel füzeleri taşıma kabiliyetleri kendi savunmalarını sağlamak adına önemli bir rol oynuyordu. Üstelik denizaltı savunma sistemleriyle donatılmış olmaları düşman denizaltılarına karşı etkili bir koruma sağlıyordu. Bu mühimmatların gücüyle donatılmış Typhoon sınıfı denizaltılar, Soğuk Savaş döneminin stratejik denge oyununda ön planda yer aldı. Derin suların altında sessizce süzülerek stratejik caydırıcılık görevini üstlendiler. Onlar, tarih sahnesinde dünya denizlerindeki derin mavi sessizlikte stratejik dengeyi sürdürme misyonunu başarıyla tamamlamış efsanevi gemilerdi. Sovyetler Birliği'nin çöküşünden sonra ekonomik zorluklar ve stratejik değişimler, Typhoon sınıfı denizaltıların devam etmesini zorlaştırdı. Bu süreç 1990'lı yılların ortalarına kadar devam etti. 1990'lı yılların sonlarına doğru Typhoon sınıfı denizaltılar hizmet dışı bırakılmaya başlandı. İkinci Typhoon olan Arkhangelsk denizaltısı 1993 yılında hizmet dışı bırakıldı ve sökülmeye başlandı. Diğer Typhoon denizaltıları da benzer şekilde emekli edildi ve birçoğu sökülerek metal hurdalarına dönüştürüldü.